Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da Q R kod okutma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Kamera uygulamasını ana ekrandan, denetim merkezinden veya kilitli ekrandan açın. Arka kamerayı seçin, aygıtınızı Q R kodu kamera uygulamasının vizörüne görünecek şekilde tutun. Q R kodu ile ilişkili bağlantıyı açmak için e, bildirime dokunmanız gerekiyor ve bu şekilde Q R kodu okutabilirsiniz. İşte Wi-Fi bağlayacaksınız ya da herhangi bir web siteyi uygulamayı kendiniz Q R kodla açmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken ekrandaki adımları takip etmek olacaktır. Bu adımlar sizlere e, iPhone cihazınıza Q R kod okutmanıza imkan sağlayacaktır. Tabi bu Q R kodu Android'den ya da e, herhangi bir iOS cihazından da okutabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Herhangi bir sınır bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.